Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size ametist eşyaları ve mızrak modu çekeceğim. Bir tane mızrağımız var maalesef. Başka bir mod bulamadım. Öncelikle mızrağımızın gücünü test edeceğim burada. Bakın burada önce zırhını test ediyorum. Çok güçlü olduğuna rağmen bu şey çapulcu birer tane vuruyor. Bir kalbimizi götürüyor. Kılıcımızı test ediyorum. Sanırım 10 vuruşta falan öldü. Bayağı güzel çünkü normalde 50-30 vuruşta falan ölüyor. Bu arada FNF bulduğunu aşırı çok aradım ama bulamadım. Burada sonunda craft var. Nasıl craft edecek? Bu yüzden modlu soyar modlarına girer bu. Baltamız falan var işte burada. Bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Baltamız da gördüğünüz gibi çok hızlı, bir saniyede bir tane odun kesiyor resmen. Bunlar yer altında bulunuyor mu bulunmuyor mu hiç bilmiyorum arkadaşlar. İsterseniz deneyip bakabilirsiniz. Ama bildiğim şey bunlar craft ediliyor. Hatta bunu sonunda göstereceğim. İlk başta bilmiyordum. Videoyu kaydettikten sonra öğrendim bunu. Şu an seslendirmesini yapıyorum şahsen. Sadece. Oradan işte baktım. Bunlar craft ediliyormuş. Bu arada kazmamız aşırı güçlü. Bu da bir saniyede bir tane taş falan kırıyor. Tekrar. Kürek var zaten. Kürek değilmiş. Küreği almak istemiştim ama. Burada. Kürek zaten arkama döndüğünde göreceksiniz. Random gibi attığıma rağmen aşırı çabuk zaten şey yaptı. Nedir ismi? Kazdı. Mızrağımız da böyle. Tek atıyor. Ama vurması biraz zor. Üstüne bir klasiklik yapabilirsiniz ama böyle basılı tutarsanız daha çok vuracaktır arkadaşlar. Eğer değerse bir de vuruş tabii ki de. Bakın böyle. Çapulcuya karşı deniyorum ama pek deneyemedim burada. Bu arada yukarı küçük bir sansür koymak zorunda kaldım arkadaşlar. Yanımda da kuzenim var. Sesler geliyorsa kusura bakmayın. Ben bunu öldürmeyi pek başaramadım arkadaşlar aslında. Burada arkadaşlar bir önce yeni bir şey gördüm. Yanlışlıkla yaptım bunu video çekerken. Yere basarsanız şu sarı şeylerden yapıyormuş lan. Belki daha önce vardır diyeceğim de yoktur ya. Ben bunu çok denemiştim zamanında. Ama yapamamıştım. Biraz bekleyin sonra craft zaten gelecek. Burada hala haberim yok tabii ki de craft'ın olduğunu.
Burada arkadaşlar bunun basında garip bir şey veriyor. Zayıflık veriyor arkadaşlar. Bir kere basılı tutarsınız. Şimdi de işte craft'a geçtik. Craft yaptığınız eşyadan buradan yavaş yavaş gidersiniz. Ametist parçasını göreceksiniz. Ondan yapıyorsunuz.
Evet.
İşte böyle miğferleri falan yapabiliyorsunuz. Normal elmastan falan nasıl yapıyorsak. Pantolon falan nasıl yapıyorsak normalde. Bunu da aynı şekilde. Ama mızrak falan tabii ki de biraz farklı olduğu için gösterdim. Pantolon yaptık. Ayakkabı. Ne kaldı? Göğüslük kaldı. Şimdi de küreği falan yapacağız. Burada arkadaşlar daha kolay bir yöntem var. Bunu da şimdi keşfediyorum. Videonun sonunda keşfettim aslında. Ama olsun, biz yine de gösterdik. Zaten yöntemi göstereceğim. Kılıç yaptık. Bir tane balta yapacağız şimdi. Balta. Kürek yapacağım. Şimdi de çapaydı sanırım ismi, onu yapacağız. Şey yapmaya çalışıyorum, mızrağı ama yapamadım. Ama onu da göstereceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Çapayı da yaptık. Kazma yaptık, bir de kazmayı unutmuştum. Sonradan aklıma geldi. Şimdi hayatta kalma yaptım ve mızrağı <clears throat> nasıl yapılacağını gösteriyorum. Böyle yapacağız. Aslında aynısının tersini yapmıştım. Saçmalık tamamen. Belki de yapmamıştım. Neyse, videoya bakarsınız siz. İşte eşyaların hepsi buradan yapılabiliyor. Videoya bakmadan da hayatta kalmada bunları nasıl yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.